Hocam hayırlı olsun, kurallar çekildi.
Sağ ol abicim.
Değerlendirir misiniz?
Valla Denizli futboluna, hakemlerimize, sporcu kardeşlerimize, bütün kulüplerimize hayırlı uğurlu olsun. Kura çekimimizi tamamladık. Biz Bağbaşı Zeytinköy Spor olarak beyaz grupta yer alacağız. Yani dengeli bir grup oldu. İki grup da dengeli bence. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. İyi bir sezon bizleri bekler. Elimizden gelen en iyisini yapıp üst sıralarda ligi tamamlamak istiyoruz. Herkesin gönlüne göre olsun.
Hedef ne hocam Bağbaşı Zeytinköy Spor'un yeni liginde, yeni sezonda?
Ya hedefimiz en üst sıralarda tamamlamak. Genç futbolcu kardeşlerimizle bir takım oluşturduk. Yönetimimiz de yanımızda sağ olsunlar. Elimizden geleni yapıp en üst seviyede ligi bitirmek istiyoruz. Tabii playoff oynamak isteriz. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur.
Peki, teşekkür ederim başkanım.
Teşekkür ederim Mehmet.